Akıyor?
Bu sular e, sabah kesilmişti.
Hı hı.
E, tekrar geldiğinde gördüğünüz üzere bu şekil bulanık şekilde akıyor.
Peki siz e, yetkililere herhangi bir şikayette bulundunuz mu bu konuyla?
Şimdi yukarıda yol çalışması olduğu için büyük kamyonlar, tonajlı kamyonlar yoldan geçtiği için e, borular patlatıyorlar. Geride sonuç bu şekilde gördüğünüz gibi.
Yani daha önce de böyle bir durum yaşandı mı?
Daha önce de geçen hafta yine oldu aynısı. Yine oldu, evet.
Sular ne kadar böyle akıyor?
Sular e, işte gördüğünüz üzere açalım.
Hayır yok, yani geçen olduğunda ne kadar akmıştı?
Devam.
Ne kadar süre böyle aktı?
Aynı şekilde. Aynı şey. Yaklaşık yarım saat, bir saat bu şekil devam ediyor temizlenene kadar. Durum böyle.
Biz bu suları içemiyoruz, marketten alıyoruz. E, zehirlenebiliriz.